Çay ocağında yeni, ne yenilikler var, neler değişti? Bize bir anlatır mısın?
Ya valla geçen sene Rize isteyene Kolombo verdik. Kolombo isteyene Rize verdik. Baktık kimse anlamıyor. Bu sene de devam ettik yani. Hani sıkıntı yok yani. Aynı devam.
Bugünkü sorumuz çay mı kahve mi?
Çay.
Neden çay?
Rizeliyim çünkü.
Peki Rize çay mı Kolombo çay mı?
E, tabii ki Rize.
Çay ocağından bize bir bilgi geldi.
Ne bilgisi?
Rize çay isteyenlere Kolombo, Kolombo isteyenlere Rize veriyorlarmış. Bu duruma ne diyorsun? Bir şey fark ettin mi?
Vallahi ben çay içmedim. Hiçbir şey fark etmedim.
Çay mı kahve mi?
Çay. Çay. Kahve.
Çay mı kahve mi?
Hmm, çay.
Tamam. Çay mı kahve mi?
Çay.
Tamam. Ayhan abi, Turkish tea or coffee?
Of course tea. I'm Turkish.
Mert kardeşim, bugün sana çok zor bir soru soracağım. Normalde sorumuz çay mı kahve mi? Ama sana çay mı Red Bull mu diye soracağım.
Red Bull.
Neden peki?
Daha çok enerji veriyor bana.
Enerji mi lazım sana kermes alanında?
Evet.
Hangi bölümde çalışıyorsun kardeşim?
Oyuncak bölümünde.
Çok oyuncak sattınız mı?
Sattık.
Tamam, eyvallah. Buyurun. Onur abi, çok kısa bir sorum var. Buyurun. Ama çok zor bir soru. Çay mı kahve mi?
Çay.
Çay mı kahve mi abi?
Aa, çay.
Mustafa abi sen ne diyorsun bu duruma?
Çay.
Eyvallah. Ama size şimdi çay mı slush mı diye soracağım.
<laughs> Slush, soğuğu severim.
Normalde çay mı kahve mi? Ama ben sana şimdi çay mı slush mı diye soracağım.
Slush.
Neden slush abi?
Soğuk.
<laughs>
otuz derecede slush kesiyor anca.
Tamam eyvallah. Çay mı kahve mi?
Çay.
Abi sen büro çalışanı olarak daha çok kahveyi tercih etmiyor musun?
Genelde daha çok kahveyi tercih ederim ama.
O zaman neden çay diyorsun abicim?
Ya biz Türk olduğumuz için bize yakışan çaydır.
Eyvallah. Tamam. Kahve mi abi?
Çay.
Tamam. Mi?
Çay.
Tamam buyurun. <laughs> Çay mı kahve mi?
Çay.
Tamam. Erdemciğim, bugün sana çok zor bir soru soracağım. Normalde sorumuz çay mı kahve mi? Bu sorunun cevabını ne olarak belirlerdin?
Kahve.
Neden çay değil? Ya genelde
Çok sıcak bir gün hava.
Sadece bugün mü kahve olarak belirledin?
Evet, soğuk kahve.
Ama kahve de sıcak içecek.
Soğuk kahve.
Soğuk kahve.
Evet.
Var mı bizim burada?
Var var.
İçtin mi?
Yeni geldi.
Tavsiye eder misin?
Ederim.
O zaman yarın içeceğim.
İnşallah.
Güzel değilse?
Ben ödüyorum.
<laughs> Tamam. Mustafa kardeşim, bugünkü sorumuz çay mı kahve mi? Sen bir Rizeli olarak ne düşünüyorsun bu durumda?
Tabii ki de çay.
Emin misin?
Çay vaz çay bizim vazgeçilmemizdir. Yani.
Peki Rize çay mı Kolombo çay mı?
Bu soru da bir soru bile değil. Rize tabii.
Çay ocağından bize bir bilgi geldi.
Evet.
Dediler ki geçen seneden beri Rize'yi Kolombo, Kolombo'ya da Rize'yi veriyoruz. Ve kimse fark etmiyor dediler. Bu duruma ne diyorsun?
Bu yalan bir bilgi. Yani bana verilse fark ederim. Tüm Rize'leri de fark eder.
Sizce artık Kolombo'ya alışmış olabilir misiniz?
Kesinlikle hayır.